Onlara Mehmet'in sana el sürmediğini söyle, gene de seni almaya razıyım. Burada ölüp gitmene gönlüm razı değil. Aklını başına al Cano, sözümü dinle.
Ona sen kıydın. Yazıklar olsun! Babası gibi sever sayardı seni. Bu muydu senin mertliğin? Defol git başımdan! Mehmet! Mehmet'im!
Cano, bak sana su getirdim, iç.
At o silahı elinden.
Mehmet!
Çıkar Cano'yu oradan. Ellerinle kaz toprağı. Daha çabuk ol! Sen de hayatını seviyorsan daha çabuk!
Canın sıkılmış senin. Yoksa kötü bir haber mi?
Beş aydır jandarmalar her tarafta bizi arıyorlar Cano. Ötekiler de cabası.
Sonumuz ne olacak? Ne yapacağız Memo?
Ayağın ağır olmasaydı buralardan uzak yerlere giderdik. Bizi tam yerlere.
Nereye gitsek kanun yakamızı bırakmaz gayrı. Çocuk doğduktan sonra gidip hükümete sığınsak, suçumuz neyse çekelim desek.
Hı. İki kişiyi vurdum. En az yirmi sene verirler bana. Bense hep seni yanımda görmek, gözlerinin içine doya doya bakmak istiyorum.
Bak Memo, bak! İstediğin kadar bak! Gözlerime iyi bak ki karnımdaki sana benzesin. Tanrım belki bir kurtuluş yolu gösterir bize.
Taşlar soğuk. Çok olmuş buradan geçeli. Ulan Memo! Eninde sonunda elime geçireceğim seni.
Ben iyice ağırlaştım Memo. Çocuğumuzun ziyan olacağından korkuyorum.
Tut elimden Cano. Yavaş yavaş gidelim. Tepedeki mağaraya varınca bol bol dinleniriz. Orası bizim için en emin yer. Kimsenin aklına gelmez orada olduğumuz.
Ah.
Geldik canım, ha gayret!
Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Ah Memo, bittim. Sen olmazsan ne yaparım ben? Bir gün bile yaşayamam.
Hadi sen biraz dinlen. Ben şu heybeyi boşaltayım.
Bu kayalıklarda iz sürmek çok zor.
Üç kola ayrılalım. Kim bulursa öbürkülere üç el ateş ederek haber versin.
Oh! Ah! Memo!
Cano?
Günüm saatim geldi herhal.
Ah, günün saatin mi geldi? Gel şöyle otur bakayım. Geç şuraya, uzan. Ha, hiçbir şey yapmayacaksın artık. Her şeye ben bakacağım.
Oo, dur, o kadar acele etme. Hemen doğuracak değilim.
Yo, hayır olmaz. Uzan bakayım.
Dur Memo, çorba yanacak.
Uzan dedim sana. Artık yorulmayacaksın. Her şeye ben bakacağım, çorbaya da bakarım.
Bir yudum su ver bana Memo.